Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tâmmen ala seyyidina ve mevlana Muhammedin illezî tenhallu bihil ukadu ve tenfericu bihil kureb ve tuqda bihil havaicu ve tunalu bihil regaib ve husnul kavatim ve yüstesel gamamu bi vecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi adedi kulli malumin. Rabbena ahricna min hâzihil karyeti zalimi ehluha vec'alnena min ledunke veliyyen vec'alnena min ledunke nasira. Kur'an-ı Kerim'de Rabbi, Rabbena diye başlayan ayet okuduğumuz vakit ki Kur'an-ı Kerim okursunuz çoğunu, o ayetleri biliniz ki duadır. Rabbi, ey benim Rabbim, ey benim Halikim, Allah'ım demek. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ey bizim yaratıcımız, ey bizi terbiye edenimiz demek. Yani Kur'an-ı Kerim'de nerede Rabbi ve Rabbena diye ayete rastlarsanız bu duadır. Cenab-ı Allah diyor ki lisan-ı haliyle, ey benim kullarım bu şekilde bana dua edin. Bu şekilde bunları benden isteyin, benden böyle yalvarın diyor. İşte Rabbena diye başlar. Tekrar. Rabbena enzil aleyna maideten mines semai tekunu lena iden li evvelina ve ahirina ve ayeten mink. Verzukna ve ente hayrur razikin. Rabbena amennâ fektubnâ ma'aşşâhidîn. Bu duraklarda amin de denebilir, denmese de olur. Hoş geldiniz oğlum. Size müştak idik çoktandır. Çok memnun oldum. Ve netme'u en yudhilena Rabbuna ma'al kavmis salihin. Rabbena la tec'alna ma'al kavmiz zalimin. Şurada ne diyor biliyor musun şurada? Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ey bizim bizi var eden, yaşatan, terbiye eden Halikimiz. La tec'alna, bizi kılma. Neyle? Ma'al kavmiz zalimin, zalimlerle beraber eyleme bizi. Onlarla beraber bulundurma bizi. Böyle deyin diyor, böyle yalvarın bana. Ente veliyyuna fahfir lena verhamna ve ente hayrul gafirin. Vektub lena fi hâzihi dünya haseneten ve fil ahireti inna hudna ileyk. Rabbena inneke ta'lemu ma nukhfi ve ma nu'lin ve ma yahfa alallahi min şeyin fil ardı ve la fis sema. Rabbena zalemna enfusena ve inlem teğfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hâsirin. Bu son okuduğum Bazı ayet-i kerimeleri birleştirir, duadır çünkü. Bu son okuduğum Rabbil Alemin'in Cibril-i Emin namusu ekber vasıtasıyla Hazreti Adem Aleyhisselam'la Hazreti Havva anamıza öğrettiği duadır. Böyle bana yalvarsınlar, dualarını kabul edeyim diyor. 300 küsur sene yalvardılar. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, zalemna, biz zulmettik. Neye? Enfusena, kendi nefislerimize, kendimize zulmettik. Ve illem tehfir lena, eğer sen mağfiret etmezsen, menfi müsbet yalvarma var. Ve illem tehfir lena, sen bize mağfiret etmezsen, ve terhamna, eğer merhamet etmezsen, lenekûnenne, biz o vakit oluruz minel hasirin, hüsrana düşenlerden oluruz. Böyle yalvardılar. 300 küsür sene sonra duaları kabul edildi. Hacıların avazeleriyle tırmanarak, müştak olarak ziyaret ettikleri Cebeli Rahme diye anılan Arafat'taki o mübarek dağda buluştular. Orada buluştular. Müzdelife denilen Mine ile Arafat arasındaki ortada bir mahaldir. Müzdelife'de vuslat vuku buldu. Nikahları gökte akdedildi. Rabbena ftah beynena ve beyne kavmina bil hakkı ve ente hayrul fatihin. İşte buraya kadar hep ayeti kerimeyi okudum. Bundan sonra dua başlar. Onlar da dua. Kur'an-ı Kerim'den dua. Şimdi Resulullah Efendimizin hadis-i şerif olarak beyan ettikleri dualar. Allahümme diye başladı. Allahümme inni a'udhu bike min cari sû'i fi daril makam. İnne cârel badiyeti. İlahi sana sığınırım. Neden? Kötü komşular. Evimin civarındaki kötü komşulardan sana sığınırım. Euzu billahi minel küfrü ve deyn. Küfürden deyn, din manasına değil, deyn burada borç manası. Sana sığınırım. Allahümme inni euzu bike min galebeti deyn ve galebeti aduvvi ve şematetil ada. Düşmandan, düşmanın saldırmasından, kötülüklerinden sana sığınırım. Allahümme inni euzu bike, yine sana sığınırım. Ey benim Allah'ım. Min ilmin la yenfe'u, fayda vermeyen ilimden ve kalbin la yakşehu, senden korkmayan kalpten ve duain la yesme'u, senin kabul etmediğin, sana ulaşmayan duadan ve nefsin la teşbe'u, doymayan nefsten. Ha gelsin, ha gelsin, ha gelsin, ne büyük beladır ya Rabbi, sana sığınırız, bizi koru ya Rabbi. O nefs doymaz bir şeye beyler. O nefs doymaz bir şeye. Hadis-i şerifi ezber becerebilirsem mealini söyleyeyim.
Allah'ın Resulü Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyor, size verdiğim kitaplarda var. Eğer bir Adem oğluna iki vadi dolusu mal verirsen o ona kanaat getirmez, bir vadi dolusu daha ister, üçüncü vadi dolusu daha ister. Ona da doymaz diyor. İnsanın ancak gözünü toprak doyurur. Gözüne toprak göz bu yapı bu hadis. La teşbe'u ve minel cu'i fe innehu bi'setteci'u ve minel hıyaneti ve bi'setil bitanetu ve minel keseli vel buhli vel cübni ve minel heremi ve min en turedde ila erzelil emrü ve min fitneti deccali ve azabil kabri ve fitnetil mahya vel memat. Hep yalvarıştır bunlar. Hep muhataralı şeylerden teker teker yalvarıştır. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama kendi müracaatlarıyla öğrettiği dualardır. Her biri ayrı bir duadır. Allahümme inna nes'eluke azaime mağfiretike ve münciati emrike ve selamete min külli ismin vel ganimete min külli birrin vel fevze fil cenneti vel necate minen nar. Aman ya Rabbi. Cennet istiyor. Nardan muhafaza koru diyor. Böyle değil. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve eûzu bike min ilmin la yenfe'u. Faydalı ilimden, faydasız ilimden sana sığınırız, verme. La yenfe'u ve amelin la yurfe'u ve kalbin la yakşe'u ve kalbin la yuslu. Allah'a ulaşmayan duadan, ondan korkmayan kalpten, duymayan kulaktan sana sığınırım dedi.